Üzerinde paketlenmiş, satışa hazır vaziyette.
1, 2, 3, 4, 5, toplamda 6 tane.
Toplamda 6 paket paketlenmiş halde uyuşturucu esrar maddesi ele geçirilmiş. Çiftlik evin yani müştemilatında yaptığımız aramada yastık içerisine gizlenmiş vaziyette.
1, 2, 3, 4, 4 parça.
4 parça yine herhalde satıma hazır şekilde kubar esrar maddesi. Şunu da açsana bir bıçakla.
Dökülmesin.
Kubar mı?
Evet, aynı.
Toz mu bu da?
Bu da aynı özellikte.
Var herhalde, doğru. Arama işlemine devam ediyoruz.